Merhabalar, EgeVeKlavye kanalına tekrardan hoş geldiniz. Son videoda analizini yaptığımız Duman'ın Seni Kendime Sakladım parçasını nasıl çalabileceğimizi göstereceğim bu videoda. Bir parçayı çalmaya başlamadan önce her zaman ilk olarak ne yapıyoruz? Parçanın tonunu buluyoruz ve tonundan emin oluyoruz. Burada parçamızın tonu fa minör. Dolayısıyla fa minör gamını öncelikle bir çalabilmemiz lazım. Fa minör gamı. Fa, sol, la bemol, si bemol, do, re bemol, mi bemol, fa. Ve bu parmak numaralarını doğru yaptığınıza dikkat edin. Fark ettiyseniz diğer gamlar gibi 3'ten sonra değil 4'ten sonra parmak değişimi var burada. 4 derken 1, 2, 3, 4. parmak. 4'ten sonra baş parmağı alttan geçiriyorsunuz ve 4. parmakla bitiriyorsunuz yine. Bir oktavlık gamı. Ondan sonra 2 oktav çalışın. Sol elde ihmal etmeyin. Sonra iki elde çalışabilirsiniz. Güzel, çünkü bu gamı parçada kullanmayacağız. Fa minör çalışmanın her zaman faydası var ama bu parçada tam olarak ihtiyacımız olan gam bu değil. Çünkü o son videoyu izlediyseniz hatırlayacaksınız, parça fa minör, fa doğal minör gamında değil. Fa armonik minörden daha fazla faydalanıyor. Dolayısıyla fa armonik minörü öğrenelim. Bu son, başka gam öğrenmeniz gerekmeyecek bu video için. Fa minör gamına çok benziyor zaten. Sonda bir atlama var fark ettiyseniz. Bunu niye öğreniyoruz? Tekrar hatırlayalım. Bu bizim anahtarımız. Bu notaları kullanarak çalacağız parçayı. Bir sürü nota olmayacak böylece elimizde. Sadece bu gamın notaları olacak. İşimiz çok kolaylaşacak. Önce şu işi yaparsak sonrasında parçayı kulaktan çıkarma kısmı da çalma kısmı da çok rahat olacak. Fa armonik minörü çaldık. Sol elde de çalıyoruz. Sondaki atlamaya dikkat edin. Kulağınızı alıştırın. Gerekirse iki oktav çalışın. Fa minör akorumuzu bulalım. Fa, la bemol, do. Parçaya çalışmaya başlayabilmek için gerekli malzemeye sahibiz. Yalnız bir sorun var. Parça fa minör akorundan başlamıyor. Parça bu gamın 6. derecesine kurulmuş bir akorla başlıyor. Nedir o? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Do diyez majör akoruyla başlıyor. Başlangıç akorumuz bu. Bu akoru çalın. Notalarına iyice hakim olmanız şu açıdan önemli. Sol elle eşlik yaparken hangi notalara ait olduğuna emin olmanız lazım o parçanın. Hazırsak melodiyi öğretmeye başlıyorum. Sol el bir kenarda dursun şimdilik.
Size söz verdiğim gibi gamın dışına çıkmadık. Başlangıç bir daha. Sade bir melodisi var ve bir oktav dışına çıkmamış. Birazcık yukarı çıkıyor sadece. Şimdi sol el akorlarıyla birleştirdiğimizde melodi daha çok anlam kazanacak. Çünkü akorlarla notaların arasındaki bağlantıyı görebiliyor olacağız tekrardan. İkinci akor bunun hemen yarım ses altındaki akor. Bütün notaları yarım ses aşağı çekiyoruz. Yani bu do'ya geliyor, bu mi'ye geliyor, bu da sol'e geliyor. İlk akorumuz do diyez majörken ikinci akorumuz do majör. Son akorumuz da ev akoru. Yani cümleyi bitirdiğimiz ve çözülmeyi yarattığımız yer. Fa minör. Fa, la bemol, do. Parçanın ilk bölümü için bu üç akoru bilmek yetecektir. Do diyez majör, do majör, fa minör. Elinizi iyice alıştırın. Sadece 3 akor, fazla değil. Ve notalarına mümkün olduğunca hakim olmaya çalışın. Neden bu kadar akorlara çalışın çalışın notalara hakim olun diyorum? Çünkü bu akorları bu şekilde çalmayacağız. Pozisyonlarını değiştireceğiz. Tepe taklak edeceğiz. Çevrimlerini alacağız. Akor çevrimi diyoruz bunlara. Bunu yapmamızın sebebi ne? Sol elde sürekli böyle büyük hareketler yapmamak. Bu hem elinizi yoracaktır. Tamam, yapabiliyorsanız yapabilirsiniz ama aynı zamanda bir kulağa estetik olarak da daha düşük geliyor. Her notanın mümkün olduğunca az oynadığı örneğe kıyasla. Mesela bu biraz daha derli toplu, daha düzenli duyuluyor. Estetik olarak biraz daha kulağa yatkın gelebiliyor. Şimdi böyle yapalım. Bu akorların çevrimleriyle birlikte aynı notalara bastığımı fark edeceksiniz. İlk akoru alın ve en kalındaki notasını yukarı atın, üst oktava atın. Yani bir tize taşıyın. Şuradaki notayı aldım, buraya attım. Aynı akora sahibim değil mi? Güzel. İkinci akoru alın. Aynı şeyi yapın. Kalındaki notayı bir yukarı atın. Bu nota hop zıpladı buraya geldi. Yine do majör var elimde. Şu an akor çevrimi yapıyoruz. Dolayısıyla ilk akorumuzu böyle çalıyoruz. Sonra böyle. En sonunda fa minör akorunu aşina olduğumuz şekliyle çalıyoruz.
Şimdi melodiyi buna dahil ederken aklımızda bulundurmamız gereken şey armonik ritim. Yani bu akorların ne hızla değiştiği. Buraya kadar tüm akorlar eşit hızla değişti. Ama bundan sonra ilk iki akorun biraz hızlandığını fark edeceksiniz. Hızlandı derken daha az vakit harcıyorlar. Fark etmişsinizdir. Parçanın başında daha uzunken ilk iki akor, ikinci cümleden itibaren bu akorlar daha kısa sürmeye başlıyor. Şimdi hızlandı. Evet, sadece buraya kadar öğrendiklerimizle bile birçok şey yapabiliriz. Hemen buraya kadar çalabiliyorsak biraz zenginleştirmeye bakalım. Bunu nasıl zenginleştirebiliriz? Öncelikle akorları böyle kapalı pozisyonda çalmak yerine bas notasını bir bas gitar varmış gibi taklit ederek daha kalına taşıyabiliriz. Burada ne yaptım? Akorun bas notasını, ama bas notası burada bu akorda fa değil, dikkat edin. Do diyez. Çünkü akorumuz do diyez majördü. Bu akorun ne olduğunu betimleyen nota o akorun bas notasıdır. İkinci akorda do majör idi. O yüzden do'yu kalından bastım. Son akorumuz fa minör. İkinci kısma geçtiğimizde bunu yapmak biraz daha zor. Çünkü 1, 2, 1, 2 şeklinde sayarken güzeldi, vaktimiz vardı ama akorlar 1, 1 diye değişiyorsa bunu yapıp sonra buraya gelmeye vaktimiz yok. Şu bir opsiyon ama parçanın genel ağır sürüklenme moduna uymuyor. Bu ilk iki akorda ilk yaptığımız seçeneğe dönebiliriz. Sonra buraya aldım diye.
Sol el eşliği için size başka bir fikir. Akorları tek seferde basmak yerine onu bir arpej olarak, yani sırayla basarak bir dağılım ve bir dağıtım duyurabilirsiniz. Bunu çaldım tamam ama sıkıcı duyuluyor. Biraz daha geliştirmek istiyorum diyenler için nasıl bir şey bulsak? Bas notasını çalıp ondan sonra bu arpeje devam edebilirsiniz. Mesela şöyle bir şey olabilir. Ama bunu yaptıktan sonra önceki bas adımları artık yapamazsınız diye bir şey yok. Fark ettiyseniz az önce hem o son söylediğimi yaptım hem de ilk başta yaptığım gibi şu harekete döndüm. Bunları karıştırın. Bunları önceki bildiklerinizle yeni öğrendikleriniz birlikte harmanlayın. Ve çeşit yaratmış olursunuz böylece. Sürekli bir şeyleri değiştirdiğiniz takdirde ilgi çekici duyulmaya devam edecektir parça. Bunu 3 dakika boyunca çalacaksınız mesela. 3 dakika boyunca aynı çalmayın düpedüz. Ama başıyla sonu farklı parçalarmış gibi de çalmayın. Bir tutarlılık için ama bir gelişme verin aynı zamanda. Bir hikaye anlatıcılığınız olsun parçayı çalarken. Kompozisyonlardaki giriş gelişme sonuç gibi hikayenizin de bir gelişim süreci, bir hikayesi ve bir yükselişi olmalı. O yüzden az notayla başladıysanız mesela nota sayısını artırın, nota yoğunluğunu artırın veya hafif başladıysanız şiddetli devam edin parçanın ilerleyen vakitlerine doğru. Şimdi bu fikirler aklımızın bir köşesinde dursun. Parçanın diğer kısmını öğrenmeye geçelim. Bu kısımları çaldık. Ondan sonra bir do majör geliyor. İkinci bölüme bağlayan ilk akorumuz. Basta do bastım, do majör akorunu bastım. Demin öğrendiğimiz akor. Melodi mi'den başlıyor. Sadece sağ eli çalalım öncelikle.
Tekrar dikkatinizi çekmek istiyorum. İlk başta öğrendiğimiz Do, Fa armonik minör gamından dışarı bir kere bile adım atmadık. O yüzden onu çalışmamız başta çok iyi oldu değil mi? Onu iyi ki çalıştık değil mi birlikte? Onu iki el, iyi ki parmak numaralarına dikkat ederek iki oktav çalıştınız değil mi? Faydasını hissetmişsinizdir çalıştığınız için. Gelin ikinci bölüm notalarına yakından tekrar bakalım akorlarla birlikte. Yaparken do majörde başlıyor. Yarım ses yukarı çıkıyor. Yani ilk akorla ikinci akor yer değiştirmiş oldu. Bu sefer ikinci akordan başlıyoruz. Do majörden başlıyoruz yani. Burada bu akor. Bu akor buraya iyi gidiyor. Bu akor nedir? Çevrimsiz halini çalayım. Si bemol, re bemol, fa. Akorumuz si bemol minör. Böylece bu bölümde de 3 akor kullanacağız. Ama akorlardan biri yeni. Si bemol, re bemol, fa. Bunun en tizdeki notasını hop cambazlıkla bir aşağı atarsanız elimizde bu çevrimi var. Bu da si bemol minör akoru hala ama daha kolayımıza gelebilir bu şekilde basmak. İkinci bölümü böyle tamamladıktan sonra, yani iki kez çaldıktan sonra hop ilk bölüme dönüyor. Parçanın duyuluşu Duman'ın çaldığı versiyonundan çok farklı tabii ki. Bunun iki sebebi var. Hem piyano da çalıyoruz farklı bir alette. Hem de ben size kendi çaldığım şekilde, kendi stilimle gösteriyorum. O yüzden Duman'ınki gibi duyulmayacak tabii ki. Ama öğrettiğim şeylerin mantığını anladığınızda ve kendi kulağınıza güzel gelecek bir tarzda parçayı resmen asimile edip kendi tarzınıza uydurduğunuzda siz de parçanın farklı farklı versiyonlarını üretebilmiş olacaksınız tabii ki. Bu yüzden gösteriyorum bütün bu anlattıklarımı.
Şimdi ne yaptık? İlk bölümü çaldık, ikinci bölümü çaldık. Oradan ilk bölüme bağladık ve parçanın aslında tüm armonik ve melodik bilgisini aktarmış oldum. İkinci bölümde de ilk bölümde yaptığınız gibi bir geliştirme yapabilirsiniz. Bas notasını ayırabilirsiniz yani. Çeşitli arpejler ekleyebilirsiniz. Hareket katabilirsiniz sol ele. Ben böyle örnekler çalarken biraz farklı akorlar bastığımı fark etmiş olabilirsiniz. Orada ne yaptığımı anlatayım. Normalde bastığımız tüm akorlar 3 sesli ya. Do majör olsun, fa minör olsun. Bunlar 3 notaya sahip olan akorlar. Bir de yedili akorlar diye bir kavram var. Bu gamın 7. sesinin de dahil edildiği bir akor türü ve dolayısıyla 1, 3, 5'i almak yerine aynı zamanda 7'yi de alıyor. Teori atölyesinde ayrıntılı anlattım bunları ve 4 sesli bir akor elde ediyoruz. Şimdi özellikle 5. seviyedeki akorları 7'li akor yapmak bize bir teknik deyimle dominant akor özelliği kazandıracağından dolayı hareket ve çözülme hissini biraz daha kuvvetlendiren bir şey. O yüzden 5. seviyedeki akorların 7'li olduğunu çokça görürüz. Hem klasik müzikte hem rock müziğinde hem caz müziğinde birçok türde 5. dereceyi 7'li olarak çalar veya besteler besteciler. Burada 5. dereceden kastım nedir? Fa minör gamını hatırlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Do. Do majör akorunu 7'li akor olarak çalıyorum. Normalde do majör bu iken buna si bemol eklediğimizde do 7'li akoru, do dominant 7'li akoru elde ediyoruz. Bunu bu şekilde çalmak zorunda değilsiniz. Mesela bu sesi çalmayabilirsiniz. Ve bunu da yukarı atabilirsiniz. Veya başka çevrimler bulabilirsiniz kendinize bu şekilde. Bu 4 notaya sahip olduğu sürece. Bu biraz da şu aralık bize bir çözülme isteği vereceğinden dolayı 5. derecede kullanabiliyoruz ve benim yaptığım şey de aslında buydu. Bu do 7'li akorunu kullanmak. Ama ikinci bölümde bu akoru 7'li olarak basmıyorum her zaman. Çünkü doğrudan bir çözülme yaratmadığı için, yukarıya doğru bir hareket olduğu için orada o kadar kuvvetli bir yön ilişkisi istemiyorum her zaman. Bazen yapıyorumdur, bilmiyorum. Ama şu an mesela Do majörü Do 7'li akoru olarak çalmadım. Ama ilk bölümde doğrudan fa minöre çözüldüğü için onu kullanabilirsiniz. Bakın sağ elde de o yedili özelliği katan sesi ekledim. Sol elde hangi akoru çalıyorsanız sağ elde de o akora yardımcı olması için ve melodiye, ezgiye yardımcı olması için, ezgiyi desteklemesi için akordan bazı notalar katabilirsiniz. Seni Kendime Sakladım nasıl çalınır izlediniz. Diğer nasıl çalınır videolarını izlemek için kanalımı ziyaret etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Buraya koyamayacağım bazı kısa videoları da Instagram hesabıma yüklüyorum. Oradan da mutlaka takip edin ve iyi çalışmalar hepinize. Görüşmek üzere.